KızVızVız.
Ece, gel bak sana penguenimi göstereyim. O yürüyebiliyor. Ben onun bak böyle karnını doyuruyorum. <laughs> Sana doğru yürüsün. Aa, penguenin çok tatlıymış Gül. Bak, benim de yeni oyuncağım var. Ben de bunu sana göstermek için geldim. Aa, çok güzel bir şeye benziyor. Açalım mı kutusunu? Dur dur, Ayşe gelsin. Ayşe!
Geldim kızlar. Evet.
Acaba bu oyuncağı açabilir misin?
Bunu mu? Değişik bir şeye benziyor. Tabii açarım. Peluş kulaklar. Burada bir boynuz. Bakın. Bu bir yumurta. Sanki çatlamış gibi. İçinden bir şey çıkacak. Bu çatlamış yumurtayı açalım. İçinden başka bir paket daha çıktı. İçinde peluş bir şey var. Onu da çıkartıyorum. <laughs> Küçük bir unicorn. Onun burada kanatları da var. Burayı kapatmışlar. Açıp bakalım ne var acaba? <laughs> Çok güzel.
Çok tatlıymış gerçekten. Bir adı var mı? Bilmiyorum ki adı ne.
Burada küçük bir broşür var. Bakalım bu neymiş? Rainbocorns, Axolot Corn. Axolot Corn, aksolotlar suda yaşayan bir semender türüdür. Acaba bir adı var mı? Bu değil. Bunlar değil. Ah, işte bu. Onun adı Flowey.
Aa, demek öyle. <laughs> Memnun oldum Flowey. Ayşe, burada kutunun içinde küçük bir yumurta daha var. Bunu da bakalım mı?
Evet, bakalım. Bak oradan ne çıkacak acaba? Hop. Açıyorum. Küçük mor bir yumurta. İçinden ne çıktı? <laughs> Bakın, bu aksolot corn'un <laughs> suda yaşayan ve uyuyan hali gibi. <laughs> Şimdi <laughs> bakın başka bir paket daha vardı. Bu kutunun içinde slime var. Bunlar da stickerlar. İsterseniz yumurtanın üzerine yapıştırabilirsiniz.
Gülcüm, istersen bu senin olabilir. Aa, çok teşekkür ederim Ece. Ayşe, bu arada aksolotlar bir balık türü mü? Suda yaşadıklarını söylemiştin. Nasıl görünüyorlar?
Hayır hayır, aksolot bir balık türü değil. Evet, yüzgeçleri ve solungaçları vardır. Ama onlar semender türüdür. Yani kertenkele gibi düşünün. <laughs> Bakın işte böyle görünüyorlar. Bu arada aksolotlar evlerde tıpkı balık gibi akvaryumlarda yaşayabilirler. <laughs> Bu da aksolot corn. O halde iyi oyunlar herkese. Görüşürüz.